İşletmeler, insanların ihtiyaç duydukları mal ve hizmetleri üreten ekonomik birimlerdir. Özel, yani yap-sat inşaat işletmeleri de ihtiyaç duyulan konut, iş yeri gibi yapıları üretmek için inşaat işleri yaparlar. İnşaat işleri, arazi veya arsa üzerine ham madde ve işçilik kullanımı yoluyla bir yapı üretilmesi faaliyetidir. Günümüzde inşaat işletmeleri ekonominin motor gücü durumundadır. Çünkü inşaat işletmeleri tüm sektörleri etkileyen ve harekete geçiren bir sektörde yer alır. Konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, genel üretim gideri, muhasebe defterleri, inşaat üretim maliyeti, ilk madde ve malzeme, ihtiyaç için yapılan inşaat, direkt işçilik, yap-sat inşaat faaliyetlerinde satışlar şeklindedir. Bu programı izledikten sonra hangi işletmelere özel inşaat işletmeleri, başka bir deyişle yap-sat inşaat işletmeleri adı verilir? Bu işletmelerin özellikleri nelerdir? Yap-sat inşaat işletmelerinde maliyet hesapları nasıl yapılır? Yap-sat inşaat faaliyetlerinde maliyetlerin muhasebeleştirme şekli nasıldır? Yap-sat inşaat işletmelerinde satış işlemlerine ilişkin muhasebe kaydı ne şekilde yapılır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
İnşaat işleri arazi veya arsa üzerine ham madde ve işçilik kullanımı yoluyla bir yapı üretilmesi faaliyetidir. İnşaat faaliyetleri, inşaat taahhüt işleri ve özel inşaat işleri olmak üzere iki şekilde yapılır. İnşaat taahhüt işleri, başkası nam ve hesabına inşaat üretiminde bulunan, hizmet üreten işletmelerdir. Özel inşaat işleri, kendi nam ve hesabına yapı üretim faaliyeti yapan işletmelerdir. Özel, başka bir deyişle yap-sat inşaat işletmeleri, kendi nam ve hesabına, kendi veya başkasına ait arsa veya arazisi üzerine inşaat faaliyeti sürdüren işletmelerdir. Özel inşaat faaliyeti yapan işletmeler yaptıkları daire, dükkan, iş yeri, villa gibi yapıların pazarlama ve satışını da kendileri yaparlar. Özel inşaat işletmeleri bir üretim işletmesidir. Arsa üzerine ilk madde ve malzeme ve işçilik kullanımı ile yapı üretimi gerçekleştirilir. Özel inşaat işletmelerinin özelliklerini arsa varlığı, mülkiyet hakkı, üretim yapılması ve mamul satışı şeklinde sıralamak mümkündür.
Özel inşaat işletmeleri bir üretim işletmesi olarak değerlendirildiğinden maliyetler de üretim işletmelerinde olduğu gibi kayıt altına alınır. Özel inşaat işletmelerinde sipariş maliyet sistemi oluşturulur. Maliyet hesapları mal ve hizmetlerin planlanan biçim ve niteliğe getirilmesi için yapılan giderlerin toplandığı ve maliyet unsurlarına dönüştürülerek izlendiği hesaplardır. Gider hesapları uygulamada esneklik sağlamak üzere yedi A ve yedi B olarak iki seçenek şeklinde sunulmuştur. Giderler yedi A seçeneğinde defteri kebirde fonksiyon esasına göre, yedi B seçeneğinde ise çeşit esasına göre belirlenmiştir. Böylece işletmelere giderlerin bölümlenmesinde ve defteri kebirde izlenmesinde kendi organizasyon yapılarına, büyüklüklerine ve ihtiyaçlarına göre düzenleyebilmeleri için kolaylık sağlanmıştır. Ayrıca farklı maliyet hesaplama yöntemlerine uyulabilmesi açısından da geniş bir esneklik tanınmıştır. Özel inşaat işletmeleri işletme özelliği ve büyüklüğüne göre yedi A veya yedi B seçeneğinden birisini uygulayabilirler. Özel inşaat işleri arsa üzerine ilk madde ve malzeme ile direkt işçilik kullanarak yapı üretme faaliyetidir. Bunun için de arsa, ilk madde ve malzeme alımları, işçilik ücretleri ve doğrudan inşaatlara yüklenemeyen genel üretim giderleri maliyet kalemlerini oluşturur. İnşaatın maliyetinin tam ve güvenilir bir şekilde belirlenebilmesi açısından maliyet kalemlerinin doğru bir şekilde kayıt altına alınması önemlidir. Özel inşaat işlerinde giderler, gider yerine göre kayıt altına alınır. Özel inşaat işlerinde oluşan maliyetler, ilk madde ve malzeme giderleri, direkt işçilik giderleri ve genel üretim giderleri hesaplarına kaydedilir. Her bir inşaatta direkt yüklenebilen giderler yedi yüz on direkt ilk madde ve malzeme giderleri hesabına borç kaydedilir. Özel inşaat işleri açısından önemli olan arsa, ilk madde ve malzeme olarak kayıt altına alınır. İnşaata doğrudan yüklenebilen işçilik giderleri yedi yüz yirmi direkt işçilik giderleri hesabına kaydedilir. İnşaatlara direkt yüklenemeyen ilk madde ve malzeme giderleri ile işçilik giderleri yedi yüz otuz genel üretim giderleri hesabına borç kaydedilir. Bu giderler, genel üretim giderleri çeşitli ölçülere göre dağıtım anahtarları aracılığıyla inşaatlara yüklenir. Taşeron giderleri direkt inşaatlara yüklenebilirse, direkt ilk madde ve malzeme ile direkt işçilik olarak dikkate alınır.
Özel inşaat işletmeleri kar amacıyla faaliyet gösteren işletmelerdir. Faaliyetleri sonucu ürettikleri mamullerin satışını yaparlar. Söz konusu satışlar tamamlanmış inşaatlar yanında tamamlanmamış inşaatlar için de mümkündür. Gerçekleştirilen satışlara ilişkin muhasebe kayıtları özel inşaat işletmeleri üretim işletmesi sayıldığından üretim işletmelerindeki gibidir. Özel inşaat işlerinde işin bitimi bir yıldan daha uzun sürmesi durumu ortaya çıkabilir. Gayrimenkullerin devri tapu tescili yoluyla gerçekleşmiş olsa bile henüz inşaat tamamlanmadan da satış yapılabilir. Bu durumda özel sözleşme veya satış vaadi sözleşmesi yaparak satış işlemi gerçekleştirilir. Henüz tamamlanmamış inşaat işletmelerinde mamulün üretimi devam ettiğinden mamul tamamlandığında devir işlemi gerçekleşir. Henüz tamamlanmamış bir özel inşaat işinde yapılan satışlar avans niteliği taşır. Satış yapılıp avans alındığında alınan sipariş avansları hesabında izlenir ve yüz iki bankalar hesabına alacak kaydedilirken üç yüz kırk alınan sipariş avansları hesabı borçlandırılır. İnşaatın tamamlanarak teslimin gerçekleşmesi durumunda ise alınan sipariş avansları hesabı kapatılarak yurt içi satışlar ve hesaplanan katma değer vergi hesaplarına kaydedilir. Özel inşaat işletmelerinde tamamlanan inşaatlar yüz elli bir yarı mamul üretim hesabından yüz elli iki mamuller hesabına alınır ve satış yapılıncaya kadar da bu hesapta izlenir. İşletme üretimini tamamladığı mamulün satışını gerçekleştirdiğinde altı yüz yurt içi satışlar hesabına alacak kaydeder ve ilgili hesabı ise borçlandırır. Aynı zamanda üretilen mamulün maliyeti belli olduğundan altı yüz yirmi satılan mamuller maliyeti hesabına borç kaydedilirken yüz elli iki mamuller hesabına alacak kaydedilerek mamul stoklarından çıkışı yapılır. Özel inşaat işletmeleri satmak amacıyla üretmiş oldukları yapıları işletme işlerinde kullanmaları da olanaklıdır. Bu durumda yüz elli iki mamuller hesabından iki yüz elli iki binalar hesabına aktarılır.
İşletmeler, insanların ihtiyaç duydukları mal ve hizmetleri üreten ekonomik birimlerdir. Özel yani yap-sat inşaat işletmeleri de ihtiyaç duyulan konut, iş yeri gibi yapıları üretmek için inşaat işleri yaparlar. Özel inşaat işletmeleri bir üretim işletmesidir. Arsa üzerine ilk madde ve malzeme ve işçilik kullanımı ile yapı üretimi gerçekleştirilir. Özel inşaat işletmelerinin özelliklerini arsa varlığı, mülkiyet hakkı, üretim yapılması ve mamul satışı şeklinde sıralamak mümkündür.
Gider hesapları uygulamada esneklik sağlamak üzere yedi A ve yedi B olarak iki seçenek şeklinde sunulmuştur. Özel inşaat işletmeleri işletme özelliği ve büyüklüğüne göre yedi A veya yedi B seçeneğinden birisini uygulayabilirler. Özel inşaat işleri arsa üzerine ilk madde ve malzeme ile direkt işçilik kullanılarak yapı üretme faaliyetidir. Bunun içinde arsa, ilk madde ve malzeme alımları, işçilik ücretleri ve doğrudan inşaatlara yüklenemeyen genel üretim giderleri maliyet kalemlerini oluşturur. Bu programda özel inşaat işletmeleri tanımlanarak özellikleri sıralandı. Özel inşaat işletmelerinde maliyet hesaplarının nasıl yapıldığı ve muhasebeleştirildiğine değinildi. Ayrıca özel inşaat işletmelerinde satış işlemlerinin muhasebe kaydının ne şekilde tutulacağı üzerinde duruldu. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi, İnşaat ve Gayrimenkul Muhasebesi ders kitabının beşinci ünitesinde yer almaktadır.